İstanbul Pendik'te iddiaya göre bir kurye börek siparişi götürdüğü evde kadına mesaj atarak tacizde bulundu. Kadının kocası börekçiye gidip tepki gösterince saldırıya uğradı efendim. Börekçide çalışan üç kişinin saldırısına uğrayan adam feci şekilde dövüldü, bıçakla yaralandı.
Sipariş bırakılan kadına mesaj iddiası ortalığı karıştırdı. Eşi karısını rahatsız eden kişinin çalıştığı börekçiyi bastı. Bıçaklar çekildi, tekmeler, yumruklar havada uçuştu.
Seslere çıktım ben de. Üç kişi bir adamı dövüyordu.
Dövmeleri, saldırmaları bence canilik, başka da bir şey değil yani.
Olay İstanbul Pendik'te Ertuğrul Gazi Caddesi'nde meydana geldi.
Bayanı sipariş vermiş herhalde. E, sipariş verdiği için numarası geçmiş oradaki çocuğa. O da mesaj atmış.
İddiaya göre bu sitede oturan bir kadın evinin karşısındaki işletmeden bir sipariş verdi. Personel siparişi bıraktıktan sonra kadına mesaj atarak taciz etti.
Genç kadın siparişi getiren kuryenin attığı mesajı eşine gösterince olanlar oldu.
Atılan mesajı öğrenen adam soluğu dükkanına aldı. İşletme sahibi ve çalışanlar arasında başlayan tartışma kavgaya dönüştü. O kavga sokağa kadar taştı.
Buraya geliyor. Burada bir tartışma, içeride tartışma oluyor.
Öfkeli koca işletmenin içinde başlayan tartışmada bir çalışanın kafasına masada bulunan peçeteliği fırlattı. Kavga dışarı taştı. Bir çalışansa içeri girip bıçak aldı. Koşarak dışarı çıktı ve uçarak kadının kocasına vurdu. Diğer çalışanların da gelmesiyle adeta linç girişimi yaşandı. Araya girenler kavgayı güçlükle ayırabildi. Ancak börekçilerden birinin öfkesi dinmemişti. Bu kez de elinde ekmek bıçağıyla geldi. Feci şekilde dövülen adamın eşi ve vatandaşlar ona engel olmaya çalıştı.
Sonra gitti bıçağı aldı geldi.
Ondan sonra hızını alamadı, bir daha bıçakla tekrardan saldırdı.
Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bir çalışan ve iki yerinden bıçaklanan koca hastaneye kaldırılırken iki kişi gözaltına alındı. Kavga bitmiş, taraflar dağılmıştı ancak tansiyon düşmemişti.
Akşamında da zaten mahallenin gençleri büyük ihtimalle sinirlendiğinden dolayı camını kırmışlar.
Olaya tepki göstermek isteyen bir grup gece saatlerinde bu noktaya gelerek bir saldırı gerçekleştirdi. O saldırıda işletmenin giriş kapısındaki cam kırıldı.
Olay yerine tekrar giden ekipler dönüşümlü olarak nöbet tuttu. Sabah saatlerinde ise iş yeri Pendik Belediyesi zabıta ekiplerince mühürlendi.